Merhaba sevgili dostlarım, ben Fatih. Bugün hangi haritada hangi ajanı seçmeliyimin sorusunu hep beraber yanıtlamaya çalışacağız. Şimdi uygulamamızdan tüm haritalarda hangi ajanın daha başarılı olduğunu göreceğiz. Kazanma oranının daha yüksek olduğunu. Ben bunu altın 2 yapacağım. Hani bütün rankların ortalaması diye altın 2'yi seçiyorum. Çünkü burada hepsi seçeneği yok. O yüzden altın 2'yi seçtim. Altın 2 yaptım. Kazanma oranına tıkladım. Altın 2 seviyesinde tüm haritalarda en yüksek kazanma oranına Sage sahipmiş. %56. Yani birçoğumuz rekabetçi maçlara girerken Sage almaktan kaçınıyoruz. Genellikle entry alıyoruz. Ama gördüğünüz gibi Sage'in kazanma oranı %56'larda. İkinci sırada Sova geliyormuş. Üçüncü sırada Viper. Yani dikkat ettiğim şey şu: Viper'la Sage genelde hep üst sıralarda. Viper site'lara girerken çok etkili oluyor. Savunmada da site'ları çok güzel kapatabiliyor. Şimdi bu altın 2 seviyesindeydi tüm haritalarda. İstiyorsanız sırayla bütün haritalara bakalım. İlk başta en yeni haritamız Breeze'e bakalım. Breeze'de en yüksek kazanma oranı Brimstone %100. İnanamıyorum şu an. Brimstone'un %100'lük bir oranı var, kazanma oranı. Takımınızda Brimstone varsa kazanma oranınız bir hayli yükseliyor demek ki. İkinci sırada Cypher %66. Üçüncü sırada Viper. Bak yine Viper ve Sage. Yine üst sıralar oynuyor bu ikili. Diğer haritamıza bakalım. Icebox. Icebox'ta Cypher'ın %100'lük bir kazanma oranı var. Çünkü line-up'ları, yani kurulumları Cypher'ı çok iyi oynayan biri için Icebox haritası güzel bir yer kurulum için. O yüzden Cypher üst sırada geliyor. Killjoy savunmada çok etkili bir ajan. Üçüncü sırada da Skye geliyormuş %58 ile. 4'te Raze. Bu sefer Sage biraz gerilemiş. Viper'ımız nerede? Viper burada düşük orana sahip. %36. Aslında Icebox'ta çok tercih edilen bir ajanlardan bir tanesi ama Viper burada gerilere düşmüş. Bakalım diğer bir haritamıza, Haven. Haven'da üst sıralara Omen yükselmiş biraz. Galiba smoke'lardan dolayı olabilir. Çünkü Haven 3 tane spike kurma bölgesi var. Bu spike kurma bölgelerine girerken, alanlara girerken site'lara smoke lazım olduğu için büyük ihtimal Omen burada başı çekmiş. Breach geliyor ikinci sırada %66, flashlarla rahat bir şekilde site'a sokabilir. Üçüncü sırada da Sova geliyor. Sova da görüş okuyla genelde C uzundan görüş oku atıyor Sova oynayanlar. Haven haritası için seçilen ajanlar arasında.
Diğer bir harita Ascent'e bakalım. Ascent'te Viper'la %70'lik bir kazanma oranına sahip. İkinci sırada Astra geliyor. Üçüncü sırada Skye. Site'lara kolay bir şekilde sokabilir Ascent'te Viper. Smoke'larıyla da Astra savunmada aslında çok etkili. Saldırıda da rakibin görüşünü kapatmak için yine bayağı bir etkili. O yüzden üst sıralarda yer alıyor. En altta kim varmış? Yoru. Yani Yoru'nun en altta olmasının sebebi bence çok seçilmemesinden kaynaklı diye düşünüyorum. Bu haritada beni şey şaşırttı. Ascent'te Cypher. Cypher A bölgesinde ve B bölgesinde çok güzel kurulumları olan bir ajan Ascent haritası için. Ama sondan bir önce geliyor. Şaşırtıcı. Diğer haritamıza bakalım. Split. Split'te Brimstone yine yüksek bir oranı var. %66'lık. Büyük ihtimal Split haritası dar olduğu için site'lara girerken Brimstone smoke'larından faydalanıldığı için bundan dolayı tercih ediliyor ve kazanma oranı da yükseliyor. %66. İkinci sırada Sage. Genelde Sage alıp Split'in midi kapatılır. Üçüncü sırada da Phoenix geliyor. Yani gördüğünüz gibi entry karakterleri üst sıralarda daha az görüyoruz kazanma oranlarında. Bu da şaşırtıcı. Bind haritasına bakalım. En son haritamız Bind haritası. Çok şaşırdım buna. Yoru birinci sırada %100'lük Bind haritasında. %100'lük kazanma oranıyla geliyor Yoru. İkinci sırada Breach. Üçüncü sırada Viper. Yani Viper yine üst sıralarda görüldüğü gibi. Burada şaşırtan beni Yoru oldu. %100'lük kazanma oranına sahipmiş altın 2 seviyesinde. Neden altın 2'yi seçtim? Çünkü bütün rankların ortalaması diye. İsterseniz bir de Demir 1'e bakalım en alt ligde neler oluyormuş tüm haritalarda. Tek tek haritalara bakmayacağım Demir 1'de, tüm haritalarda. Tüm haritalarda Phoenix. Bu da neden kaynaklı olabilir? İlk başta demir seviyesindeki oyuncuların bütün ajanları açık olmadığı için ellerinde belli başlı açık ajanlar var. Bunlardan bir tanesi de Phoenix. Phoenix'in açık olması herkesin tercih ettiğinden dolayı Phoenix açık olduğu için herkes tercih ediyor ve büyük ihtimalle kazanma oranı da yüksek oluyor. Sonra Brimstone, sonra Jett geliyor zaten. En düşük de Cypher'mış. Demir 1'de. Radiant'ta gösteririm, ona bakalım. Radiant göstermedi. Ölümsüzlüğe bakalım. Ölümsüzlükte de tüm haritalarda Cypher seçersen %100 kazanma oranı oluyormuş. Sage geliyor, sonra Jett geliyor.
Evet dostlar, hangi ajanı seçmeliyim az çok kafanızda oturmuştur. Haritalara göre baktık. Ajanları teker teker inceledik. Kazanma oranlarına baktık. Yani büyük ihtimal site'lara göre, yani site'ın haritanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre, site'ların 3 site ya da 2 site olmasına göre de değişiyor. Yani tüm bu verileri inceleyerek ajanların kazanma oranlarına baktık. Az çok kafanızda oturmuştur. Hangi haritada hangi ajanı seçmeniz gerektiği. Yani illa maça girerken entry kitlememize gerek yok. Takım arkadaşlarımızla konuşarak daha güzel, daha etkili bir takım kurabiliriz. Ama direkt entry'leri kitlersek diğer takım arkadaşlarımız da belki buna inat ederek kalan entry'leri kitleyebilir. 5 entry oyuna girebilirsiniz. O da çok sakat olur sizin için. Benim diyeceğim o ki takım arkadaşlarınızla maça girmeden güzel takım kurabilmek için ilk başta güzel bir iletişim kurun. Daha sonra zaten bu güzel iletişim maç kazanmanıza olumlu katkı sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.